Küfür eden bir çocukmuş. Annesi de bu durumdan çok rahatsızmış. Defalarca yapma oğlum demesine rağmen bir türlü bu huyundan vazgeçirememiş. Annesi bir gün mahalledeki kadınlara "Benim oğlum çok küfürlü konuşuyor. Onu utandırmak için bana yardım eder misiniz?" demiş ve eklemiş. "Bugün bize misafirliğe gelin ve eğer olur da ağzından pis bir laf çıkarsa lütfen ayağa kalkıp gidiyormuş gibi bir tepkide bulunun. Kesin utanır o" demiş. Ali okuldan gelmiş. Annesi sormuş. "Ne yaptınız oğlum okulda?" "Hiç anneciğim, doğal afet konusunu işledik." Ee, ne konuştunuz bakayım oğlum?" Öğretmen sordu. Türkiye'nin bir ilinde doğal bir afet olsa yardım olarak ne gönderirsiniz diye. Ne gönderdiniz? Ayşe beş yüz tane çadır gönderdi. Ahmet yedi yüz kilo erzak gönderdi. Osman bin tane battaniye gönderdi. E sen ne gönderdin peki oğlum? Bir otobüs dolusu fahişe gönderdim ben de anneciğim demiş. Bu lafı duyan kadınlar aa deyip kapının yolunu tutmuşlar. Ali, "Oturun oturun, otobüs yarın kalkacak" demiş.